Evet Paşa, hoş geldin, safaları getirdin.
Hoş bulduk.
Önce bir kolonya dökelim sana. Böyle serinle. Şu anda canlı yayında Miraç TV'desin. Miraç Kundura tesislerinden canlı yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu ve Stüdyo Leze katkılarıyla bu yayınlarımızı halkımıza sunuyoruz. Halkımız bizleri izliyorlar, hatırlıyorlar. Selamla yad ediyorlar. Mikrofon senden, nerelisin? Kaç tarihinde doğdun?
Ben Rizeliyim. Muradiye köyünde 1. ayın 1'i 1968'de doğdum. İşte
Evet, 68'de doğdun.
68'de doğdum. İstanbul'a geldik 1984'te.
İstanbul'a geldin. 84'de, evet.
84'ten bu yana İstanbul'dayım.
Kaç yaşında gelmiş oldun 84?
Vallahi herhalde 25 yaşlarında mıydı?
25 yaşında.
Öyle bir şeydi.
Biraz geç geldim. Ben 12-13 yaşında gurbete çıktım ama memleketin bağlantıyı kesmedim. Şimdi Paşa, burada ne iş yapıyorsun izleyenler açısından? Ne işler yapıyorsun şu an?
Burada inşaatla uğraşıyoruz.
İnşaat. Evet.
Evet, inşaatları kat karşılığı yapıp daireleri satıyoruz.
Güzel. Babanla beraber yapıyorsun.
Babamla beraber yapıyoruz.
Öncülüğünü baban yapıyor. Sen takip ediyorsun işleri.
Beraber.
Bu arada telefon numaranı da söyle. Ben şahsen olarak tavsiye ediyorum. İnşaat almak isteyen sana ulaşsınlar. Bir telefon numarası verirsen.
0533 730 68 11 numarayı arayarak bana ulaşabilirler.
Evet, güzel. Sana ulaşsınlar, gelsinler, dairelere gezsinler.
Evet.
Yani memnun kalırlar o konuda. Ben kefilim yani.
İnşallah tabii.
Çünkü bildiğim kişi işi temiz yapar. Bizim Karadeniz insanında öyle hilelik olmaz. Genellikle yani hile yapan insan her yöreden de olabilir ama ben şu anda konuştuğum kişi, ben eminim yani o konuda.
Evet. Ya genelde eskiden o biraz daha vardı ama şimdiki şartlarda hile pek geçmiyor.
Şu an evet. Geçmiyor. Ama güzel yani tabii.
İnsanlar daha çok yani bilgilendi.
Evet.
Onun için o şey kalktı aradan yani. O durumlar kalktı.
Evet. Ne yapıyorsun başka? Çoluk çocuk kaç tane?
Çoluk çocuk, üç tane çocuk var.
Maşallah. Aynı.
Bir kız, iki erkek.
Allah bağışlasın. İyi.
Biri üniversiteye gidiyor, biri liseye gidiyor, biri daha 4 yaşında.
Maşallah maşallah. Dede torunları seviyor tabii. Torun sevgisi başkadır.
Başka.
Yani bunu bugün başka birisiyle daha röportaj yaptım. Torun sevgisi başka.
Evet, bazen öne geçebiliyor.
Evet, yani şimdi baban seni artık unuttu.
Yok, unutmadı da yani.
Torunlar. Şey olarak diyorum ya şimdi torun.
Ya biz kucağa alınacak çağa geçtik ya. <laughs>
<laughs> Evet, evet, evet. Şey olarak torunları gördüğü zaman torun başka. Torun ne derse isteği yerine getiriliyor.
Evet, getiriliyor.
Evet. Allah herkese o sevgiyi tattırsın.
Amin.
Paşa, Ama başka seni izleyenlere yıllardan beri seni tanıyıp da görmediğin arkadaşlar var. Onlara ne söylemek istiyorsun?
Çok var. Vallahi bir iki yıl oldu köye gitmedik daha zaten ama bir kısmıyla burada görüşüyoruz.
Şu anda seni izleyecekler inşallah.
Bütün arkadaşlarımı işte görmediğim arkadaşlarımı özledim.
Evet.
İşte memleketi özledik.
Evet.
Biz işte Karadenizli olarak, Rizeli olarak birbirine aslında çok çok bağlıyız ama bazen işte ayrı kalınca bir uzaklık
Bu İstanbul'da geçerli. Memlekette eskiden farklı yani. Hep insanlar bir akşam birinde misafir olurdu.
orada çok vardı.
Bir akşam burada bir yerden bir yere gitmek için bir gününü alıyor. Tabii yani.
O da var tabii.
Ama insanlarımız birbirine bağlıdır yani.
<clears throat> Bir de eskiden İstanbul'da çok böyle köyden kimse olmadığı için fazla gelip şey olmuyor.
Evet.
Ama şimdi herkesin akrabası var. Herkesin bir tanıdığı var.
Bak geldin Miktat'la Allah razı olsun ziyaretimize. Bu güzel bir şey. Ziyaret silah-ı rahimdir. İnsanları ziyaret etmek lazım.
Aslında büyükler biz genelde gidiyoruz da büyükler aslında çocukları alıştırmak lazım daha çok.
Doğru. Tabii tabii tabii.
Çocuklar çocuklar tanımıyor birbirini.
Çocuklara söylemek lazım. Evet.
Bunlara öncü olmamız lazım.
Şimdi biz Rize Muradiyeli olarak o kadar insanlar dışarıya göç etmiş ki bizim çocuklarımız örneğin bizleri bile öyle tanıyorlar.
Evet.
Çocuklarımız gittiği zaman çocuklarımız kimse tanımıyor. Ben çocukları getiriyorum ama yani acı bir olay, gurbet olayı.
Evet.
Ama ne yapalım? Dünyanın kaderi, kanunu, bağlantıyı kesmemek lazım. Şimdi paşa çocukluğuna dönersen böyle çok tahta arabası sürdün mü?
Tabii.
Benim güzel araba vardı. Hatırlıyor musun bilmiyorum da.
Vallahi seninkini hatırlıyorum.
Bir 40-50 tane olurdu. Bu Miktat'ın var mıydı?
Biz
Miktat senin var mıydı?
herkesin hemen hemen yani çocukluğu herkesin vardı ama biz daha çok futbol oynuyorduk.
Miktat'ın da vardı. <laughs> Ha,
Ama tahta arabası daha azınlıktaydı bizde.
futbol ama çıkardı bu. Evet İsmail Deli Hasan hiç unutmam, selamlar olsun. Çok arkadaşlara ta Uşenmez'de çıkardı ta o pilozlara yakın. Oradan aşağı sürer, yukarıya da sürerek çıkardı. Bu çocukluk bir başka bir şey yani. İnsanın kanı kaynıyor ya.
Çok başka çok başka bir şeydi. Hatta işte dün rahmetli olan
Evet. Kim? Mustafa abi.
Mustafa abi, Allah rahmet eylesin.
Ha Allah rahmet eylesin. Ben yayınladım onu zaten.
Ailesine başsağlığı diliyorum. Bizim çocukluğumuzda bizleri abisi olarak bize çok emekleri vardı.
Evet. Yani Mustafa abi
Bu oynadığımız zamanlarda birçok abi orada işte hayat çok kısa.
Allah nur içinde yatırsın. Ya bak ben de bu çekimleri lafını falan kestim. Çekimleri onun için yapıyorum. Bak Rize'ye geçen sene gitmiştim. Birçok kişilerle çekim yaptık. Röportaj yaptık. Mustafa abiyle de bir resim anılarımız oldu. Hatta ben sayfamda yayınladım. Bunlar bir kalıcı. Bizler gideceğiz ama bunlar kalıcıdır. Onun için insan sevgisi başkadır. Bugün varız, yarın yokuz.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet doğru.
Bak şimdi Mustafa abi gerçekten yani misafirperverdi yani. Farklı bir insandı.
Çok farklıyız.
Allah nur içinde yatırsın. İşte takdir ilahi.
Ha, tatile.
Bak Ne güzel unutamıyorsun.
Evet.
Onun iyiliğini, kişiliğini.
Bunun için de sana başarılar diliyorum. Çünkü bunun devamını diliyorum bir de.
Allah razı olsun. Ben bu çekimleri paşa 87'den beri yapıyorum.
Birçok birçok iş yapıyorsun.
Yayınlarım varmış. 87'den beri bir sürü miktar. Bu arada bakarsın camide çektiğim kişiler var.
İzledim.
Ölenler var.
Evet.
Adam arıyor beni, babamı gördüm. Allah razı olsun. Kaç sene önce ölmüş babası, amcası örneğin. Ya biz bunları Allah için yapıyoruz.
Evet.
İnsanlık adına yapıyoruz. Paşa, çayını bitirmişsin. Neyse çay gene içeceğiz. Sana röportajlarım dolayı çok teşekkür ediyorum. Terledim biraz.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Sen ne söylemek istiyorsun?
Evet, havadan dolayı.
Kameraman da Allah razı olsun. Şimdi bizim özel kameramız var. Ama şu anda anında olduğu zaman böyle kim rast geldiyse gençler bu işin uzmanı. Veriyoruz, tarif ediyoruz. Çekimleri güzel şekilde yapıyorlar. Sağ olsun genç kardeşimize. Seni izleyenlere ne söylemek istersin son olarak?
Valla beni izleyenlere en çok birlik olsunlar. Daha çok birbirlerini görelim yani arka bir şeyi mesafeyi açmayalım. İnsanlarla daha çok görüşelim. Akrabalarla, dostlarla. Hepsine selamlarımı söylüyorum.
Aleykümselam. İnşallah babanla da görüştüm geçen. İnşallah onunla bir röportaj yapacağız. Bir anı kalacak arşivlerde bunları koyacağız.
İnşallah.
Miktat derim, Miktat kardeşimiz burada zaten. Sen inciri çok seversin değil mi? İncir, üzüm. Bana böyle bir güzel sana şey yapalım. Ya inciri doldurursun ona ya da o kara üzüm var ya, Karadeniz üzümü.
Karazu.
Tamam mı? Onu sakla.
Evet.
O zaman yoktu Miktat'a verirken. Sana güzel bir de çiçek armağan edelim böyle. Bu o canlı çiçek vermiyor. <laughs> Miktat güldürüyor beni. Canlı çiçekle uğraşamazsın. Boyuna sulaman gerekiyor. Bunu sulamaya gerek yok. Bir kenara korsun onu.
Masrafı az diyorsun yani.
Evet. Yani bu
Sever çiçek sulamayı.
<laughs> o canlı çiçek olduğu zaman paşa bir yere gittiğin zaman sulaman gerekiyor. Yoksa kuruyor.
Gerekiyor.
Bu o dert yok.
Gerekiyor.
O konuda bunu verdim sana.
Miraç hocam, Paşa çiçek sulamayı sever yani. Ver sever sever.
Sever mi? Neyse canlı o zaman canlı bunu sulayacaksın. Şunu da verelim sana o zaman. Miktat dediği gibi bir de her sağlıklı ayakkabı nasıl giyilir Miktat? Miktat diyoruz. <laughs> Miktat güldürüyor beni. Paşa kaliteli ayakkabıyı giymek lazım. Hangi ayakkabı hastalık yapar, hangi ayakkabı ter yapar, mantar hastalığı yapar. Onu sen kaliteli ayakkabı giyersin. Bir de komşuluk insanın sorumluluk. Eski komşuluklar yok tabii.
Gerekiyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum röportajlarından dolayı. İşlerinde başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Cenab-ı Allah sana uzun ömürler versin arkadaşımıza. Bir el sallıyorsun kameraya yakışıklı. Kameraman kardeşimize de genç kardeşimize de teşekkür ediyoruz çekimlerinden dolayı.
Teşekkür ederim.
İşlem alıyorsun.